Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bütün popitlerimi göstereceğim. Burada biraz ses var. Hemen odama gidelim arkadaşlar. Şöyle. Ah. Odama geldim. Kapıyı da kapatalım. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi size popitlerimi göstereceğim. Benim az popitim var ama olsun, yine de göstermek istedim. Hemen videoyu uzatmadan başlayalım. Birincisi kara popit. Böyle kara popitim var. İkincisi şöyle bir şey. Ama bu aslında sıra şarkıydı. Bu ortası çıktı arkadaşlar. Zaten bu sahte olduğu belli görüntüsünden. Ama iyi çıkıyor arkadaşlar. Diğerkisi kalp popitim arkadaşlar. Diğerkisi ayıcık anahtarlık popitim. Hiç çıtlamıyor ama olsun, yine de popit. En büyüğü bu arkadaşlar benim popitlerimden. Ve tavla popit. Ve arkadaşlar bu popitin kanalında oyununu gösterdim. Bu videodan çık. Bu videoyu izledikten sonra çıkıp onu da izleyebilirsiniz. Ama başlığı biraz kötü olmuş, haberiniz olsun. Ve sıradaki popit arkadaşlar, bu unicornlu bir popit. Bunu Fransa'dan gelen akrabamız biz bana almıştı. Yani o kızını da almıştı. Sonra benim kuzenime de almıştı. Böyle bir şey. Popit. Bu da sıradaki popitim arkadaşlar. Şöyle bir şey. Yani daire rainbow. Gökkuşağı popit. Evet. Ve aynı boyutunda da tıpatıp ben saydım. Aynı boyutunda onun sarılısı var.
Evet, son olarak arkadaşlar şöyle bir şeyim var. Ben bunun adını bilmiyorum ama çok güzel bir şey. Ben bunları, bundan çok istiyordum. Birkaç gün aldı bunu alalım. Bayağı güzel. Evet arkadaşlar, size çektiğim videoda sadece bir tane popit kaldı. O da bu bileklik popitim arkadaşlar. Bunu unutmuştum. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sen, size popitlerimi gösterdim. Ve bu video bu kadardı. Çok az olduğu için popitlerim çok gösteremedim dediğim gibi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.